Evet, A B D açısı bir çevre açı. Gördüğü yayın ölçüsü seksen derece olacaktır. A B ve B D kirişleri birbirine eşitse bu kirişlerin gördüğü yaylar da birbirine eşit olacaktır. üç yüz altmıştan sekseni çıkarıp ikiye bölersem buradaki yayların ölçüleri A B ve B D yayın ölçüleri yüz kırk derece olmuş olur. Alfa açısı bir dış açı olduğundan dış açı gördüğü yayların farkının yarısına eşit. Bu durumda alfa açısının otuz derece olduğu sonucunu elde etmiş olurum. Evet, yarıçap uzunluğu aynı zamanda B E'ye eşit. O ile E'yi birleştirdiğim zaman yarıçap. Bu da bize E O'nun aynı zamanda E B'ye eşit olduğunu gösterecektir. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı taban açıları eşit. yirmi beş derece. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğundan dolayı O E A açısının elli derece olduğu sonucunu elde ederim. E O yarıçap olduğu gibi A O da yarıçap olacağından taban açıları elli olan ikizkenar üçgenin tepe açısı seksen derece. Burada A O C doğrusal olduğu için bu üç açının toplamı yüz seksen olması gerekiyor. Bu da bize alfanın yetmiş beş derece olduğu sonucunu vermiş olur. Evet, burada da yine O ile A'yı birleştiriyorum. Yarıçap. O ile C'yi birleştirdiğim zaman bu da yarıçap. Şimdi A O ve O C birbirine eşit olduğu için burada bir ikizkenar üçgen var. Tabii ki yükseklik kenar ortay olduğu gibi ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Bu da bize bakın A O B bir merkez açı, B O C de merkez açı, gördüğü yayların eşit olduğu sonucunu verir. Şimdi eşitlikten A K B açısına ben A K B yayına üç A dersem D T C yayı iki A olacak. üç A açılar eşit olduğu için burası da ne olmuş oluyor? üç A olmuş oluyor. D T C yayı da iki A. Şimdi merkezden eşit uzaklıktaki kirişler birbirine eşittir. Burada O N ve O H birbirine eşit olduğu için A C ve E C kirişleri birbirine eşittir. Eşit kirişlerin gördüğü yaylar da eşit olacağından altı A'ya e, yine E C yayın altı A olması için E D yayının dört A olması gerektiğini buluyorum. A F E yayı da yüz yirmi olduğuna göre bakın ne olmuş oluyor? altı A eşittir. Yani tamamı üç yüz altmış derece olacağından yüz yirmi. Bu da bize A'nın yirmi derece olduğu sonucunu veriyor.
D L C yayı bir iç açı olduğundan gördüğü yayları toplayıp ikiye bölersek beş A bölü iki bize D L C'nin uzunluğunu verecek. A yerine yirmi yazıyorum. Sadeleştirdiğim zaman bu açının elli derece olduğu sonucunu elde etmiş oluyorum. Evet, dördüncü sorumuzda da A O yarıçap. Bakın yine O ile E'yi birleştirdiğim zaman bu da ne olacaktır? Yarıçap olacaktır. Yine C E O bir ikizkenar üçgen. Burası X açısı olmuş oldu. Bakın dikkat ederseniz D O da yarıçap. O halde arkadaşlar D O E bir ikizkenar üçgen. Taban açıları yetmiş beş. Bu da bize tepe açısının kaç derece olduğunu gösterir? otuz derece olduğunu gösterir. Evet, B A C çapı gören çevre açı olduğundan dolayı ve açıortay olduğu için kırk beşer derece olduğunu söylüyoruz. Aynı zamanda O ile A'yı birleştirdiğim zaman yarıçap olmuş oluyor. Şimdi bize O D E'nin yirmi derece olduğunu söylemiş. O D O A'ya eşit olduğu için şuradaki açı da kaç derecedir? yirmi derecedir. Tamamının kırk beş derece olması için yirmi beş derece kalıyor. Yine B O ile O A da birbirine eşit olduğundan dolayı ikizkenar üçgen X açısı yirmi beş derece olarak bulunmuş olur. Evet, burada da yine C D A B'ye paralel. Burada uzunluktan e, bildiğimiz bir özellik var. Paralel kirişlerin arasındaki yaylar birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi ben şuradaki açıya A dersem bu yay iki A, D B yayı da iki A olmuş oluyor. Çevre açı gördüğü yayın yarısı A olmuş oldu. Merkez açı da gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğundan iki A'ya eşit. Bir dış açı kendisine komşu olmayan açıları toplamına eşit olduğu için üç A eşittir yetmiş beşten A'yı yirmi beş olarak buluyorum. Bu da bize iki A'nın elli derece olduğunu, alfa da bunun bütünleri olduğu için yüz otuz derece olduğunu göstermiş olur. Evet, B A O bir açısı şurası otuz derece olarak veriliyor. A O bir yarıçap, O bir B'de yarıçap olduğu için burası da otuz derece. Bu durumda dış açı kendisine komşu olmayan açıların toplamı olduğu için altmış derece olarak bulunmuş olur. Şimdi F C küçük çemberin teğeti olduğu için teğet değme noktasında yarıçapa dik olacaktır. Bu da bize A D C'nin aynı zamanda O bir K C'nin doksan derece olduğunu gösterir. Bu durumda soru işaretli açımız otuz derece olmuş olur. Evet, D E C açısı yüz kırk derece. Bunun gördüğü yay, bunu çembere tamamladığımız zaman iki yüz seksen. Çemberin tamamı üç yüz altmış derece olması için buradan D C yayının seksen derece olduğu sonucu ortaya çıkar. A B çap olduğundan dolayı yüz seksen derece olması gerektiği için aynı zamanda paralel kirişler arasındaki yaylar da eşit olacaktır. Bu da bize buradaki açıların, buradaki yayların ölçülerinin elli derece olduğunu gösterir. Şimdi alfa bir çevre açı, gördüğü yay ne olmuş oluyor bakın. Toplamı yüz otuz derece olmuş oluyor. Çevre açı olduğu için yarısı olacak. Bu da bize alfa açısının altmış beş derece olduğunu gösterir. Evet, E F D bir dış açı, gördüğü yay altmış derece olacak. Dış açı kendi, e, gördüğü yayların farkının yarısı olduğundan buradaki yayın kaç olması gerektiğini buluyoruz. yüz kırk derece. Yani yüz kırk eksi altmış bölü iki kırk olduğundan dolayı. Bizden istenen x açısı olduğu için yüz kırk derecelik yayı gören çevre açıda ne olacaktır bu durumda? yetmiş derece olacaktır. Evet, yine A ile O'yu birleştirdiğim zaman yarıçap olmuş oluyor. A O O C'ye eşit. Bu durumda C A O açısı otuz derece. Yani otuz otuz yüz yirmi üçgeni çıktı karşımıza. Aynı yayı gören çevre açı merkez açının yarısı olması gerektiğinden dolayı da X açısının altmış derece olduğunu söylemiş oluruz. Evet, soruyu çözmek için C ile B'yi birleştiriyorum. Bir de D ile B'yi birleştirelim. Şimdi bu durumda yaylar birbirine eşit. Dolayısıyla burası teğet kiriş açı. Şu açıya A dersem aynı yayı gören teğet kiriş açıyla çevre açı birbirine eşit olacağından burası da A olmuş oldu. Dolayısıyla D A B üçgeni bir ikizkenar üçgen. Neden? Çünkü açıortay kenarortaysa bu üçgen ikizkenar üçgendir. Aynı zamanda kenarortay yüksekliktir. Yani buradaki açı doksan derece. Peki ne zaman bir çevre açı doksan derece oluyor? Çapı gördüğü zaman. D B'nin çap olduğunu söyleyebiliriz. Burası da merkez olmuş olsun.
A E teğet olduğundan dolayı teğet değme noktasında yarıçapa dik olacağından A açısının kırk beş derece olduğunu görüyoruz. Bu durumda D A B açısının da kırk beş derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, burada da A noktasını E ile birleştiriyorum. Süper üçlü ortaya çıktı. Bu bize A E D açısının doksan derece olduğunu gösterir. A E C üçgeni bir otuz altmış doksan üçgeni. Burası kaç olmuş oldu? altmış derece olmuş oldu. Aynı zamanda B E B C eşit olduğu için burası otuz derece. Gördüğü yay altmış derece. Şuradaki altmış derecelik çevre açının gördüğü yayda yüz yirmi olacağından tamamının yüz yirmi olması için E F D yayının altmış derece olduğu sonucunu görüyoruz. Burada da bakın O D E bir üçgen, kırk iki otuz sekiz tamamı yüz seksen olması gerektiği için yüz derece olmuş oluyor. Ters açılardan A O C açısı da yüz derece. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit olduğundan A C'yi de yüz derece. Çevre açı gördüğü yayın yarısı olacağından elli derece olarak elde etmiş oluyoruz. Evet, B D A yayıyla altmış derecelik açının ölçüsü yüz seksen olması gerekiyor. Burada da bir teğet kiriş açı var. Gördüğü yay açının iki katı altmış derece. altmış ile neyi toplarsam yüz seksen olur? yüz yirmi. Yani B D A yayının yüz yirmi olması için B D yayının da altmış derece olması gerekiyor. Yine D B C açısı teğet kiriş açı olduğundan gördüğü yayın yarısı yani otuz derece olacaktır. Evet, K L N M bir kirişler dörtgeni. Şimdi burası beş x ise karşıdaki açı şurası ne olacaktır? yüz seksen eksi beş x. Bu durumda M N P açısı ne olur? beş x olmuş olur. Şimdi bakın. Buradaki açıların toplamını yüz seksene eşitlersem dokuz x eşittir yüz seksenden x açısının yirmi derece olduğunu görüyorum. Bu da üç x açısının altmış, y de bunun bütünleri olduğundan yüz yirmi derece olduğunu görmüş oluyoruz. Evet, verilen eşitlikten F D yayına A dersem A K B yayı üç A'dır. Şimdi paralel kirişlerin arasındaki yaylar da eşit olacak. Bu durumda A B yayı üç A ise D C yayının da üç A olması lazım. D E F açısı kırk derece olarak verilmiş ve bu açı bir iç açı olduğundan gördüğü yayların toplamının yarısı üç A artı A bölü iki eşittir kırktan A açısının kaç olduğunu görürüz. seksen bölü dörtten yirmi derece olduğunu görürüz. Bu durumda üç A altmış, A yirmi, Şimdi F B'nin de çap olması gerektiğinden dolayı buradaki yayın tamamının yüz seksen olması lazım. seksen ile neyi toplarsam yüz seksen olur? Buradaki yayın yüz derece olduğunu görüyorum. Şimdi B A D açısı da bir çevre açı. Gördüğü yay bu durumda ne olmuş oldu? yüz altmış olmuş oldu. yüz altmışın yarısı da kaç olacaktır? seksen derece olacaktır.